Gaziantep'te bir parkın içerisindeki üst geçit korkuluklarına asılı halde bir erkek cesedi bulundu. Sır ölüme ilişkin inceleme başlatan polis ekipleri olayın intihar mı yoksa cinayet mi olduğunu araştırıyor. Olay Merkez Şahinbey ilçesine bağlı 25 Aralık mahallesindeki Hasan Celal Güzel Millet Bahçesi'nde yaşandı. İddiaya göre parka yürüyüş yapmaya gelen vatandaşlar parkın ortasından geçen Alleben Deresi'nin üstünde bulunan bir üst geçide asılı halde ceset buldu. Vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Olay yerine gelen 112 acil sağlık ekipleri yaptığı inceleme sonucunda şahsın hayatını kaybettiğini belirledi. Polis ekiplerinin yaptığı incelemenin ardından cesedin İbrahim Halil Can'a ait olduğu tespit edildi. İtfaiye ekipleri korkulukları iple asılı haldeki cesedi olay yeri inceleme ekiplerinin çalışmasının ardından asılı bulunduğu yerden çıkarttı. 32 yaşındaki Can'ın cenazesi Cumhuriyet Savcısının incelemesinin ardından otopsi işlemleri için Gaziantep Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Sır ölümü aydınlatmak için çalışma başlatan Asayiş Şubesi ekipleri Can'ın ölümünün intihar mı yoksa cinayet mi olduğunu araştırıyor.